Onur Koleji'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ışığın maddeyle karşılaşması konusunu işleyeceğiz. beşinci sınıf Fen Bilimleri dersine ait bir konu arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, ışık ortamlarda doğrusal olarak yayılırken bazen engellerle karşılaşabiliyor. Karşılaştığı engelin özelliğine göre de bazen ışık maddeden geçebiliyor, bazen geçemiyor, bazen de kısmen geçip kısmen geçemiyor arkadaşlar. Işığı geçirip geçirmeme durumlarına göre maddeyi biz üç grupta inceleyeceğiz. Ee, saydam maddeler, yarı saydam maddeler ve saydam olmayan yani opak maddeler şeklinde ne yapacağız arkadaşlar? Işık geçirgenliğine göre maddeleri e, sınıflandıracağız. Tekrar söylememiz gerekirse e, önceki derslerimizden de hatırlayacaksınız. Işık doğrusal yolla yayılır ve bazen engellerle karşılaşabilir. Engellerle karşılaştığı zaman da farklı davranır. Yani maddenin özelliğine, engelin özelliğine göre bazen maddeden tamamen geçebiliyor, bazen hiçbir şekilde geçemiyor, bazen de kısmen geçebiliyor arkadaşlar. Evet gençler, ilk maddemiz saydam maddeler. Arkasındaki cisimleri net olarak gösterebilen, ışığı tamamen geçiren maddelere saydam maddeler deniyor arkadaşlar. Yani bizler saydam maddelere baktığımız zaman arka tarafta ne olduğunu rahatlıkla ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz. Örneğin cam, su, hava, şeffaf poşet, asetat gibi maddeler saydam maddelere örnektir arkadaşlar. Altta zaten çizimlerini de görüyorsunuz. Bakın şeffaf poşette içindeki malzemelerin ne olduğunu görebiliyorsunuz. Ya da pencere camında yine aynı şekilde arka taraftaki görüntüyü görebiliyorsunuz. Asetatın da yine arkadaşlar arka tarafındaki görüntüyü ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz diyebiliriz. Bir diğer maddemiz ise yarı saydam maddeler arkadaşlar. Üzerine düşen ışığın bir kısmını geçirirken bir kısmını geçiremeyen maddelere yarı saydam maddeler diyoruz arkadaşlar. Yarı saydam maddeler arkasındaki varlıkları net olarak net olarak göstermez ancak puslu gösterir. Yani biz arkada bir cisim olduğunu anlarız ama ne olduğunu net olarak ne yapamayız? Algılayamayız arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz maddelere ne diyoruz? Yarı saydam maddeler diyoruz. Buzlu cam, sisli hava, yağlı kağıt, derin su, bulutlar yarı saydam maddelere örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Evet, bir diğer maddemiz ise saydam olmayan opak maddeler arkadaşlar. Opak maddeler ise üzerine düşen ışığı arka tarafa geçirmeyen, yani arkasındaki cisimleri hiçbir şekilde gözlemleyemediğimiz maddelerdir.
Diğeri de opak maddelerdir arkadaşlar ve çoğunlukla aslında bu kelime kullanılır. Günlük hayatımızda pek çok kullandığımız ve pek çok kez karşımıza çıkan odun, taş, demir, insanlar, hayvanlar, kitap, kapı ve verilebilecek pek çok örnek opak maddelere örnektir arkadaşlar. Alt tarafta da gördüğünüz gibi odun, kitap, taş bunlara birer örnektir arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maddeleri ışığı geçirme durumlarına göre üç şekilde sınıflandırdık. Saydam, yarı saydam ve opak madde olarak belirledik. İsterseniz birkaç tane soruyla konuyu pekiştirelim. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi saydam maddedir diye soruyor bize. A şıkkında tahta, B şıkkında cam, C şıkkı taş, D şıkkı kitap. Arkadaşlar saydam madde neydi? Bakıldığı zaman arka taraftaki görüntüyü olduğu gibi gösteren maddelerdi. Şıklardaki cisimlere baktığımız zaman cam bize ne yapıyor arkadaşlar? Saydam madde olduğunu gösteriyor. Çünkü biz cam arkasından baktığımızda arka tarafta ne olduğunu rahatlıkla gözlemleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olmalı. Tahta, taş, kitap üçü de opak madde arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Üzerine düşen ışığın tamamına yakınını geçiriyor. Özelliği verilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Yani tamamına yakınını dediğine göre bir kısmını geçiremiyor diye düşünüyoruz ve dolayısıyla bu bir yarı saydam maddedir diye düşünebiliriz. Buzlu cam, tahta cetvel, deri cüzdan, çelik tencere. Bu dört tane şıkka baktığımızda arkadaşlar buzlu camın bir yarı saydam madde olduğunu ve arkasındaki cisimleri bizlere puslu gösterdiğini söyleyebiliriz. Diğer şıklarda olan tahta cetvel, deri cüzdan, çelik tencere birer opak maddedir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, evet gençler, bugün sizlerle birlikte e, maddelerin ışığı geçirme durumlarına göre sınıflandırma kısmından bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.